Robot süpürgemiz var. Robot süpürgemiz bazamızın ayakları küçük olduğu için bazanın altına girip temizlik yapamıyor. Bu nedenle bazalarda ayak değişim işlemini yapacağım. Ama bu işlemi arabada kullandığımız, arabaların tekerleklerini kaldırmada kullandığımız kriko yardımıyla yapacağım. Şimdi kaldırma işlemine geçebiliriz. Bazamızın altına krikomuzu yerleştiriyoruz. Ve kaldırıyoruz. Ayağımızı sola doğru çevirip açıyoruz. Yerine daha yüksek ayağımızı vidasına denk getirip sıkıyoruz. İşlem bu kadar. Diğer kalan 3 ayağımızın da değişim işlemini yapabiliriz. Teşekkür ediyorum.